Ben diyebilirim ki sekiz yaşımdan beri Türkçüyüm ve Türk dünyası, Türk Birliği ve Türkçülük şuuruyla büyüdüm. Ve o, o ülkünün gerçekleşmesini gö- gö- görmek ve bunu Türk devletleri tarafından kabul edilip beni Türk Dünyası Kültür Elçisi seçilmem her şeyden daha önemlidir. Nobel'den de önemlidir. Ne düşünebilirseniz benim için onlardan da önemlidir. TÜRKSOY gerçekten um, çok önemli bir kurum. Umarım daha da kuvvetli olur, daha uluslararası sözü geçen bir kurum olur ve, ve bizi dünya satında temsil eder. Sadece kendi aramızda değil, dünya satında temsil eder.